İçerisindeyse Allah-u Teala onu vermiyor. Sabredersek ecrini ahirette veriyor. Evet. Bir kitap okumuştum orada. Faiz yiyenler vesaire büyük günah işleyenlerin duası kabul olmaz gibi ifadeler var. Valla insanlar hurefalarla beyinlerini doldurmuşlar. Hurefalarla. Hiçbir kimsenin Allahu Teala'dan duası kabul olmayacak diye bir ayet yok. Ne diyor ayette? Kabul olmayan dua yoktur. Evet. Ama insanlar diyor çok acelecidir diyor. Belki senin duan kabul olacak ama daha zamanı değil. Sen o zamana erişmedin daha. Mesela neye benziyor bu? Ben bir daire alacağım. Dairenin fiyatı da üç yüz bin lira. Benim yüz altmış bin lira param var ya iki yüz bin lira param var. Ben yüz bin lirayı daha biriktirebilmem için belki beş altı ay daha çalışacağım ya bir buçuk sene daha çalışacağım. Ona erişebilmem için. Efendim zaman lazım. İşte bize de böyle zaman lazım. Allahu Teala her şeyi programladığı için. Ama bu hurefalar mesela faizle devam edenler diyor. Faize devam edenin duası kabul olmaz. Büyük günah işleyen duası kabul olmaz diyor, değil mi? Bunlar hurefa, bunlar ayetleri bilmeyen zavallı insanlar. İnsanları dininden soğutmak için yalan yanlış insanlara anlattıkları kelimeler. Sözde kendilerini efendim akıllı görüp, akıllı. Bu faizlerden vazgeçirmek için insanlara söyledikleri kelimeler. Halbuki ayetler insanlara yumuşak yumuşak anlatır ve insanları yaptıklarından efendim pişmanlık duyurarak ondan rücu ettirir. Şimdi bu hurefa ne diyor? Bunların duaları kabul olmaz. E faizci bunlar, faiz yiyorlar. Şimdi bu adam dese ki, bu adam dese ki, efendim Allah'ım ben yaptığımdan dolayı pişmanım. Efendim ben artık daha bu işi yapmayacağım. Faizden vazgeçeceğim dese, Allah bunun duasını kabul etmez mi? Eder. Ayetler mi hocam böyle? Var tabii ya. Siz diyor faizden vazgeçin, ana parası diyor sizindir, diğerlerini verin diyor o karşı tarafa. Eğer faize devam ederseniz diyor Allah ve Resulüne harp ilan etmiş olursunuz ve diyor şeytanın çarpmış olduğu gibi mezarlarınızdan cin çarpmış gibi kalkarsınız diyor. E şimdi e ne güzel söylüyor. Faizden vazgeçin diyor. Sen de tövbekar ol. E tövbekar olduğun zaman Allah'a dua etmiyor musun? Ya Rabbim diyorsun. Ben yapmış olduğum hatadan cehalet devresi yaşadım. Senin rızana aykırı işlerde bulundum. Hoşuna gitmeyecek insanları efendim e, kandıracak veyahut da e, hakkını gasp edecek işlerde bulundum. Beni bağışla Allah'ım. Allah dedi ki o zaman malını geriye ver. Onların mallarını geriye ver. Ve şeyle yetin. Kendi ana paranla yetir ve bundan vazgeç diyor. E, bak ne güzel. Dua kabul olmadığı zaman adam Müslüman, Müslüman olarak ahirete gittiği zaman Sen bunu kafir olarak ebedi cehennemde tutamazsın ki, günahkar olarak cehennemde günahını çeker, sonra dışarıya çıkar. Sen kitaplara ne bakıyorsun? Zaten kitaplar bizi perişan etti. Evet. Başka ne diyor?